İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak talep edilmesi ön seçim hazırlıklarını sürdüren C H P'de şok etkisi yaratmıştı. Partisinin grup toplantısında konuşan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, yapılanlar bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe girişimidir diyerek soruşturmaya tepki gösterdi. Kulislerde peki ne konuşuldu? Özel'in bu sözleri C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu yorumlarını da beraberinde getirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni meşgul etmeye, güya kongresini iptal ettirmeye, yeniden bir kongre sürecinin içine sokup milletin gerçek sorunlarını söylememeye ve esas olarak, esas olarak içinde bulunduğu ve yürüttüğü çok kıymetli bir süreci durdurmaya çalışıyorlar.
Şaibeli kurultay iddialarını görmezden geldi. Bu defa da Ramazan kolisi üzerinden algı operasyonuna girişti.
Elbette istiyor ki yaptığı yargı tacizlerini konuşalım. Konuşacağız. İstiyor ki yaptığı haksız saldırıları, hukuksuzlukları konuşalım ve bu meseleleri konuşmayalım. Peki Ramazan geliyor. Sayın Erdoğan, bir Ramazan kolisi yağı, bulgur, makarna, nohut, kıyma, un, pirinç ve çay. Aynı koli geçen sene dokuz yüz elli liraydı. Bu sene aynı markalar ve aynı satılan yerde bin altı yüz on lira.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Gündeminde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak talep eden bilirkişi soruşturması vardı.
Türkiye'de yaşanan ve yaşatılan süreç bir sivil darbe girişimidir.
Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu unutan ana muhalefet lideri, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında açılan davaları sivil darbe girişimi olarak nitelendirdi. Özel C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını da isim vermeden resmen ilan etti.
Bugün sistematik bir şekilde yönettiğiniz, dahil olduğunuz bir darbe ittifakını görmüyor değiliz. O darbe ittifakı bugünkü Cumhurbaşkanına değil, bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe yapmaya çalışmaktadır. Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanını darbe yoluyla ekarte etmeye çalışanlara karşı dimdik ayaktayız. Biz bu darbeye teslim olmayız.
Özel'in hedefinde ön seçim için erken gün ola harman ola diyerek seçime katılmayacağını duyuran Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da vardı.
Ön seçim yapmayalım diye partimizin yönetimine göz dikenlere teslim olmayız. Biz biriz ve beraberiz. Bu partiyi böldürtmeyiz. Darbeye karşı ayağa kalkan örgütümün alnından öpüyorum.